Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden sizler için haberler sunmaya devam ediyoruz. Saat on beş on beşte kamu yayınlatma platformuna Netaş Telekomünikasyon Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını duyurdu. T T Mobil'den alınan R A N Swap projesi ilişkin sipariş hakkında. Evet, Netaş arkadaşlar telekomünikasyon alanında özellikle yapmış olduğu anlaşmalar her hafta bir iki tane oluyor, üç tane oluyor. Yani haftaya es geçmediğini görebiliyoruz. Bu yönüyle önemli bir şirket e, yatırımcılar açısından. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri T T Mobil İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi Ciro'ya olumlu katkısı olması beklenmekteymiş bu anlaşmanın. Evet, şirketimiz Türk Telekom Grubu şirketlerinden T T Mobil İletim, İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi'nden mobil telekomünikasyon ekipmanları ve hizmetleri tedarik sözleşmesi ve bu sözleşmeye atfen düzenlenen ek protokol kapsamında R A N Swap projesi için iki milyon altı yüz doksan altı bin üç yüz kırk Amerikan doları tutarında yazılım ve donanım siparişi almıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız saygılarımızla. Evet, her ne kadar kar marjı e, az olan iş anlaşmaları olsa da bunlar arkadaşlar ciroya olumlu katkısı olması beklenmektedir ve Netaş'ın kar marjı da zaten budur. E, genellikle ithal ürünler de olabilir ama burada donanım da olması ve yazılım, yazılımın olması özür dilerim. Bu yönüyle e, karlılık marjını bu iş anlaşmasında arttırmış olabilir şirket. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.